Ervâh-ı ezelden hakkı bilenler, Hak dedi Âdem'e asla dönmedi. Hakk'ı kalp evinde mihman kılanlar, İblis uğrusun nesli inanmadı.
İblisin uğrusu surette gezer. Nice yalan dolan çevirip düzer. Bu sırdan bakan kandili sezer. Münkir münafıklar hep inanmadı.
Münkir münafığın sözüne bakma. Gel gönül kimseyi incitip yıkma. Kibirli sofular çok deyip takma. Hakk'ın kelâmına hep inanmadı.
İnsanlara Hak kelamı buyurur. Mehmanım Ali'dir şahım duyurur. Ölsem de ruh vermem ağam kayırır. Esfel olan hep buna inanmadı.
Esfele safilin buyurdu Kur'an. Gezer kalıp kalıp esfele uyan. Işık ruhan hakkın sırrına ayan. İblis uğrucusu hep inanmadı.